Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Bugün sizlere Vodafone'da Fake GPS ile yapılan haftalık 1 GB'ın yeni konumunu ve yeni videoyu atayım. Eski video duruyordu. Hala aktif idi lakin o konum fix yediği için olmadı. Kapandı. Biz de yenisini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten az çok biliyorsunuz bunu. Play Store'dan Fake GPS bunu indirin arkadaşlar. Böyle içine girelim. Şimdi arkadaşlar konum hangisi biliyor musunuz? Konum bu Gaziantep Hatay yazısını oradaki Esenler, şöyle bakın en altta yazıyor. 36.88 bin mi milyon mu her neyse boşverin, matematikten aram yok. Latitude ve longitude yazan yerde 36, şöyle değiştirelim, mavi olan zaten. Bunu arkadaşlar buraya ekran görüntüsü alabilirsiniz ya da videoyu durdurup bir yere yazabilirsiniz. Ya da şöyle uygulamalar arası geçiş yaparak da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapın. Durdurduktan sonra buraya yazın. Bak latitude yerine buraya, longitude yerine buraya. Koordinatlar bunlar arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra yanımdaya giriyorsunuz. Tabi öncelikle şu konumunuz telefonlardan telefona farklı, bu kapalı olsun. Yanımdaya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi yanımdaya girdikten sonra <clears throat> Tobi yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Ya çık buralara. Tobi yerine giriyorsunuz arkadaşlar. İnternet sorunu yazın arkadaşlar. Bazı cihaz telefonlarda ya da bazı cihazlarda 4.5G uyumlu değil diye bir hata veriyor biliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onda yapabilecek bir şeyim yok. O yüzden şimdilik ben size normalini anlatayım. Bakın şu an şöyle 4.5G cihaz olan hata veriyor bazılarında. Buraları geç, faturalarda bu kadar soru soruyor. Bakın şimdi siz diyorsunuz ki biz açıyoruz ama kartada bulmuyor. Konum o yüzden kapalı olsun. Ayarlara basın. Buradan aktif hale getirin. Bir geri yapın arkadaşlar. Bakın direkt buldu. Konumu seç diyorsunuz arkadaşlar.
Bakın yoğunluk diyor. Yaşadığınız deneyim biraz olsun telafi edebilmek adına işte sizin için hazırladığınız bir hafta geçerli 5 GB hediye hattınıza yüklensin mi? Evet basıyoruz. Bakın hediyeniz 24 saat için hattınız tanımlanacak diye mesaj gelebilir, kullanırsınız diyor. Şimdi geri yapalım arkadaşlar. Mesaj minimum 5 dakika içinde geliyor zaten. Değiştirelim. Değiştirelim. Değiştirelim arkadaşlar. Bazen paketlerin üstüne ek yapabiliyor. Mesela nasıl diyeyim size? Mesela ama gerçi bu normal internet var mıymış? Ha, bitmiş bakın. Şöyle temizleyelim. Yeniden girelim arkadaşlar. Dediğim gibi hemen gelmiyor. Bu başka birinin hesabı. SMS o yüzden gelmez bana. Şöyle gösterelim. Neyse arkadaşlar, video uzamasın yani geliyor. Böyle yapabilirsiniz. Ben bunları yorumlar kısmına koyacağım zaten. Oradan bakıp da yazabilirsiniz. İster videoyu durdurun. Video bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız da mutlu olurum. Bay bay.